Mevlana sapık mı? Gerçek adı Muhammed Celaleddin Rumi. 13. yüzyılda 66 yıl ömür yaşamış bu insan bu iftiraları hak ediyor mu? Bunu anlamak için öncelikle tasavvuf nedir sorusuna bakmak gerekir. Tasavvuf, İslam'ın kalp merkezli içsel boyutudur. Dışsal ibadetlerin ötesinde insanın nefsini terbiye ederek Allah'a yakınlaşma yoludur. Bu yolculukta amaç kalbi kötü huylardan arındırmak, güzel ahlakla donatmak ve ölmeden önce ölmek. Yani benliği aşarak hakikate ulaşmaktır. Mevlana'nın eserlerinden biri olan Mesnevi'de 25.700 beyit bulunurken bu beyitlerin içinde 424 hikaye bulunur. Bunlardan tahmini 15-20 tanesi bu sorulara sebep olmuştur. Neden böyle hikayeler var? Mevlana tasavvufi öğretileri sadece soyut kavramlarla değil, çarpıcı ve bazen rahatsız edici örneklerle anlatır. Bu, okuyucunun dikkatini çekmek ve nefsin tuzaklarını açıkça göstermek içindir. Tıpkı Kur'an'da geçen sembolik anlatımlar gibi. Bu hikayelerde mecazi ve öğretici bir işlev görür. Örneğin bunlardan bir tanesi eşeğe şehvet duyan hizmetçi hikayesi. Bu kıssa aşırı şehvetin insanı nasıl hayvani bir seviyeye indirebileceğini gösteren alegorik bir anlatımdır. Bir diğeri oğlancı hikayesi. Bu hikayede bir adamın bir oğlanla ilişki kurmak istemesi ve oğlanın belindeki hançerle tehdit etmesi üzerinden nefsin arzularına karşı uyanık olmanın önemini vurgular. Nasıl anlamalıyız? Bu hikayeleri düz anlamda değil, tasavvufi ve psikolojik bir derinlikle okumak gerekir. Mevlana'nın amacı insanın içindeki karanlık yönleri tanıtarak onları dönüştürmeye teşvik etmektir. Bu yüzden müstehcen gibi görünen hikayeler aslında nefsin maskesini düşürme çabasıdır. Bizler ise onu dönemimize göre bu dönemde oluşan algılarımızla yargılamaktayız. Peki onu sapık olarak kabul etmek bize ne fayda sağlar? Bu ne kadar pragmatist bir yaklaşım olur?